Arkadaşlar merhaba. Bugün ben neyim oynuyoruz?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yasemin Liva'nın böyle yapışkanlı kağıtları var. Ben bunlara şimdi nesne olabilir, hayvan olabilir, ünlü biri olabilir. Bunlardan herhangi bir şeyler yazacağım. Yasemin Liva'nın kafasına yapıştıracağım.
Evet.
Yasemin Liva da bana sorular sorarak ne yazdığımı bilmeye çalışacak.
Sorular sormadan bilmem mümkün değil. <laughs>
Tabii ki mümkün değil. Şimdi bilmen gereken ilk kelimeyi yazdım.
Çok merak ediyorum bu arada.
Ve tacına
Yapıştır. <laughs>
yapıştırıyorum. <laughs> Hadi bakın.
Ben bir hayvan mıyım?
Evet, sen bir hayvansın.
Ormanlarda yaşıyor muyum?
Evet, yaşarsın.
Ayı mıyım?
Hayır, ayı değilsin.
Neydi onun adı? Arkadaşlar, mağaralarda olur muyum?
Hayır, mağaralarda olmazsın.
Peki ormanların kralı mıyım?
Evet, ormanların kralısın.
<laughs> O zaman ben bir aslanım.
Evet, sen bir aslansın. Doğru bildin. Şimdi sana yeni bir şey geliyor.
Arkadaşlar annem bu arada sıralı sıralı hiç ne yazacağını söylemedi. Zor biliyorum. <laughs>
Güzel sorular sorarsan bilirsin. E tabii ki söylemedim. Söylersen bu oyunun hiçbir anlamı kalmaz ki.
Ben bir eşya mıyım?
Sen bir eşya değilsin.
Hayvan mıyım?
Evet, sen bir hayvansın.
Yeah. O zaman sokaklarda yaşar mıyım?
Yok, sokaklarda yaşamazsın ama eskiden yaşarmışsın.
Hmm. <laughs> Eskiden ne sokakta yaşardı onu bile bilmiyorum ben.
<laughs>
Ormanlarda?
Ormanlarda da olursun.
Artık bu devrilerde de mi olurum?
Bu devirlerde varsın, evet, neslin tükenmedi.
Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum ama ne soracağımı.
Sana bir ipucu vermemi ister misin?
İsterim.
Eskiden insanlar seni seyahat etmek için kullanırdı.
At.
Evet, at. <laughs> Sen bir atsın.
Arkadaşlar atlar ormanda olmaz ki, çiftlikte olur.
Ormanda da yaşayan atlar vardır.
Genelde. Ha, onu ben bilmiyordum ki. <laughs>
Evet. Şimdi sana yeni bir şey geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Bu arada ne yazdığımı Yasemin Liva bilmiyor, görmüyor arkadaşlar. Bilirse hiçbir anlamı olmaz bu oyunun.
Evet.
Siz de annelerinizle, babalarınızla, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Herkesle ya da aklınızdan tutup onu sor, On, karşınızdaki yine aynı şekilde yapabilirsiniz aklınızdan tutup.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Ben bir hayvan mıyım?
Hayır, sen canlı değilsin.
Ben bir eşyayım o zaman.
Evet, sen bir eşyasın.
Ne için kullanılıyorum?
Böyle lezzetli yemekler pişirmek için kullanılabilirsin.
Tencere.
Evet, sen bir tenceresin.
Tencere.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sana yeni bir soru geliyor.
Canlıyım ben bugün. <laughs> Acaba ne olacak?
Hadi bakalım.
Bilemeyeceğim diye çok korkuyorum.
Yaklaş, bilirsin. Sen her şeyi bilirsin.
Canlı mıyım?
Hayır, sen canlı bir şey değilsin.
Eşya mıyım?
Eşya da değilsin.
<laughs> Çocuk muyum?
Hayır, canlı olurdun çocuk olsaydın.
<laughs> Hmm, başka ne olabilir?
Sen bir seyahat aracısın.
<laughs> Anne o zaman o bir eşya.
Hayır canım, eşya değil, bir araç bu. Mekanik bir araç.
Neydi? Çiftliklerde kullanılır mı?
Yok, çiftliklerde kullanılmaz.
Traktör diyecektim ona göre.
<laughs> Yok, traktör değilsin.
Araba.
Araba da değilsin.
Bisiklet.
Bisiklet de değilsin. Çok büyük bir şeysin.
Kamyon.
Kamyon da değilsin.
Tır.
Tır da değilsin.
Uçak.
Değilsin.
Helikopter.
Değilsin.
<laughs> Ne olabilir arkadaşlar?
İpucu ister misin?
İsterim.
Denizlerde seyahat için kullanılırsın.
Ha, gemi gemi.
Evet, sen bir gemisin. Hadi ver bakalım, devam edelim. Şimdi sana biraz zorlaştıralım.
Abo, ben bunda pes etmem.
Pes etmezsin canım.
Ben asla hiçbir şeyi pes edemem. Ama biz kuzenimle oynadığım oyunda üç kere ne pes ettim.
Hadi bakalım.
Eşya mıyım?
Hayır, sen bir canlısın.
Nerelerde yaşarım?
İnsansın.
İnsan canım. Ha, insan.
Evet, sen tanınan bir insansın.
Neydi? Ara beni, öptüm seni seni mi?
O bir şarkı. O şarkıyı kimin söylediğini biliyor musun? Bilmiyorsan da sorun yok. O değilsin.
Bilmiyorum ki, adını bildiğim şarkıcı yok benim.
Adını biliyorsun. Çok da seviyorsun şarkılarını. Kocaman pembede bir ayısı var hatta bu kızın.
He, hatırladım. Adı neydi onun bakalım?
Acaba neydi? O sen olsan bari.
Bari sen olsan bari yo, sen olsan bari.
Kim? Adı o sen ol.
Aleyna.
Kim?
Aleyna.
Evet, Aleyna.
Tilki yazmış bir de.
Aleyna Tilki.
Bir de Aleyna tilki yazmış ya. Tilki miyim? Ben tilki miyim?
Kızın adı, soyadı da Tilki. Ne yapalım?
Tamam.
Seninki nasıl Reyhaner'se onunki de Tilki.
Şöyle takayım arkadaşlar. Güzel bir oyuncak.
Hazır mısın?
Şunu takayım, hazırım.
Geliyor. Başla bakalım.
Canlı mıyım?
Hayır, cansızsın.
Öyle bir hızlı dedim ki, değil mi?
Evet.
O zaman ben bir eşyayım.
Eşya sayılabilirsin de sayılmayabilirsin de.
<laughs> Bilgisayar.
Bilgisayar değilsin.
<laughs>
<laughs>
Ne için kullanılırım?
Güzel bilgiler öğrenmek için kullanılabilirsin.
Kitap.
Evet, sen bir kitapsın.
<laughs> Hızlı mıyım? Kitap okumayı seven bir çocuk var burada.
Evet, kitap okumayı sever benim kızım.
Ama Elif ile Hecele'yi çok severim ben.
Evet, Elif ile Hecele kitabını çok seviyorsun.
En çok onları seviyorum. Arkadaşlar siz de o kitapları alabilirsiniz. Çok güzel. Alanlar varsa çok güzel yapmışlar.
Evet, çok güzel yapmışlar. Yasemin Liva gibi birinci sınıf çocukları için çok iyi.
Yapıştır yapıştır artık. Hayvan mıyım?
Değilsin.
Eşya mıyım?
Sayılırsın.
<laughs> Yine mi? Ne için kullanılır ha?
Kışın bizi ısıtmak için kullanılabilirsin.
Mont, mont, mont.
Daha farklısı.
Şapka, atkı.
Değil. Atkı doğru. <laughs>
<laughs> Keşke hızlı söylemem çok olurdu.
Evet.
A, K, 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 I, K, I, K, A, T, I, K, I, A, T, K, I.
Atkı doğru.
Arkadaşlar bir kere de önce şöyle söyleyeceğim. Mesela atkı yazdık anne diyelim. A, T, I.
Gel bakalım. Bu buraya sığmadığı için parça parça yazdım. Olsun. Haydi başla.
Canlı mıyım?
Değilsin.
Eşyayım o zaman.
Eşya da değilsin.
Araba.
Arabada değilsin.
Yani arabaya benzer bir şeyim değil mi o zaman?
Hiç değilsin.
Neyim ya ben?
Biraz düşün bakalım. Biraz sorular sor. Kendinle ilgili.
Ne için kullanılırım?
Kullanılmazsın. Eğlenceli bir aktivite de yapılırsın.
O zaman fon kağıdı.
Hayır.
Anne bilemedim, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Kar yağdığında çocuklar seni yapmak için çok sevinir.
Buldum. Kardan adam.
Evet, kardan adamsın. <laughs>
Kardan.
Oo. <laughs> Annem değişik bir şey yazmış. Biraz eğileyim de siz de görün.
Merak etme, çok güzel görüyorlar seni. Bu son olsun. Sonuncumu da yazıyorum arkadaşlar.
Hadi ya, çok heyecanlıyım. Elime yapıştır bu sefer.
Gel bakalım.
Şöyle bakalım. Oo, bu sefer mavi kağıt, onu gördüm.
Hadi bakalım.
Hadi hiç görmedim.
Evet, mavi kağıt.
Canlı mıyım?
Canlısın.
Eşya, şöyle eşya mıyım diyecektim. <laughs>
<laughs> Canlısın.
Nerelerde yaşarım arkadaşlarım? Siz söyleyin bari.
Afrika'da yaşarsın sanırım.
Zürafa, zürafa.
Ya ne çabuk bildin ya.
<laughs> Afrika'da yaşadığını biliyordum çünkü.
Afrika'da yaşadığını biliyordun demek.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun çok çok eğlenceli bir oyun. Sence de eğlenceli mi?
Bence de.
Ne diyorsun peki arkadaşlarına?
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bak bekliyorum.
Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın.
Başka bir başka videolar çekmemi istiyorsanız ve bunun devamını çekmemi istiyorsanız <laughs> üç bin like.
Like atın ve abone olun. üç bin like.
Evet.
Hadi bakalım üç bin like gelirse bu videonun ikincisi mi gelecek?
Evet.
üç bin like gelmese de gelecek bence.
Bunu bunu devam ettireceğim sürekli.
Tamam.
Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu serisi olacak. Onda da yüz bin like, yüz bin like gelirse daha devam ettireceğim.
<laughs> İnşallah.
on bire falan gideceğim ben. Her şeye gideceğim.
İnşallah. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bekliyorum.